Selam.
Selamlar millet, ben Volkan. Arkadaşlar bugün Yasuo Dünya Birincisi Hüseyin kardeşimizle Duo giriyoruz.
Evet abicim yeni.
Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Videoya mı girdin sen?
Evet, video girişi yaptı.
Biraz boş yaparız diyordum ya.
<laughs> Yaparız zaten. Malzahar Garen ne kanser pikler bunlar ya.
Değil mi?
T R yani burası kardeşim. Yasuo alsanıza. Pardon, bizimkisi almış.
<laughs> T R player. Buyurun benim.
<laughs> Nick'ini öyle yapman yok mu?
T R player mı?
<laughs> Aynen. Ama West'te yapalım on iki.
Az önce U S'te şey yapıyordum. Unstoppable dedikçe buyurun benim diyorduk.
Hmm.
Tatlı oluyordu.
Gayet iyi.
Allah'ım egoyu gördün mü?
<laughs> Güzel, bu pushlasın da ileride oynarsak ölebiliriz. İyi, iki tane iksirini aldım bile ya. Dövüyorum. Base atmak zorunda kalır bu. Ama Ignite girmiş.
Ben de Ignite'ını aldım. Canını azalttım. Döndüm teleport attım.
Çok iyi. Yakındı be.
Bir yedim ya.
Bunlar niye karşımızda Ignite'le oynuyor ya? Malzahar falan. Çok ilginç.
Valla ikiye bir yapabilirdim ya. Üzüldüm. Ama kesersin.
Azmış ya, ben onu keserim kaçmazsa.
Ignite'ı da yok. altı level'sın. Ignite yok. Karışamaz sana.
Flash'ı var mı onun?
Yok.
Öldü bu ya. Sen mid'e git istersen kanka. Burası çok şey olacak.
Öyle yapıyorum şu an. Tıkladım.
Hop, <laughs> adalet.
Hop adalet. <laughs> Ulan Mehmet.
Ulti Ignite yok galiba. Bana mı attı? Ne yaptı an?
Ee, Malzahar bir tuşa basarak bana bunu yapabiliyor ya.
<laughs> Malzahar kanka güzel çar.
O bastı öldüm abi.
Aynı Garen işte. R'ye basıyorlar böyle. Adalet. İneyim istersen bir anda mid'e.
Mid'e git zaten.
Aynen.
Güzel çaba abi diyorum.
<laughs> Hepsi güzel çar abi. Garen, Malzahar.
Vallahi ya.
Bu ne oğlum, her yer wardlu. Gank atamıyorum bir yere. Yat oğlum aşağıya. <laughs> Gayet iyi. Bir tane de barikat alıp base'leyelim burada bakalım. Hmm, aldırmayacak. Lee Sin anlaşıldı, sal. Drake varken falan.
beş beş kili nasıl var abi Malzahar'ın?
Oo, ölme oğlum. Kanka Malzahar bilmiyorum yani, beş kill oldu bir anda çocuk.
Sen hiç ölmemişsin adama. Nasıl beş kili var?
Evet. <laughs> Eko'yu kesti, bot lane'i falan kesti.
Bir kere ben öldüm midde.
Aynen. Yani se- benim haricimde herkesi kesti. Eko niye toksiklik yapıyor? F F F F spamlayıp duruyor. Mute'layalım şunu bir.
Baştan beri öyle bilmiyorum ya. Aynen.
Şunu bir mute'layalım.
Abi hiçbir counter play'imin olmaması çok enteresan şu eşleşmede biliyor musun? Sabaha kadar kite'layayım damage'ım yetmiyor. Ölmüyor adam.
Evet. iki saniye çıkıp canını fullüyordur falan.
Kazanamıyorum. Aynen. Bak kafama ignite koydu oynuyor.
Kanka hepsi top lane'e geliyor.
Arkana sürü takıp geldin mi?
Evet evet, arkama sürü takıp geldim de neyse midde saldılar. Oo güzel, Janna'yı dövdüm bir tur. Mid'e vadi attılar. Şu mid'e oynamamız lazım.
Aphelios sen nasıl bir çarsın kanka gerçekten.
Mehmet çekiniyor benden. Yoksa on kere solo kill'lerde. Teke tek atmıyor çok. <clears throat>
Hmm. Ölüyorum ölüyorum. Hel. Neyse gider ayak arkamdan kill aldılar, güzel oldu. Orada bir Nami'den falan heal gelseydi iyiydi ya.
Güzel çar.
Yalnız bu güzel oluyor. Mid lane'de üçüncü kill'imizi de aldık. İyi. Bot lane'imiz geriye düşmüştü. Şu an bu güzel oldu bizim için. Zaten Ekko da late game'de, Ezreal da late game'de bayağı güçlü char'lar. Nice. Ölmemiz bir işe yaradı. üç kill aldılar.
Elinize sağlık abi.
Maç böyle devam ederse win yani. Özellikle önümüzdeki alevi de alırsak kolay. İstersen bota in farm yap, ben top'a çıkayım.
Güzel. Olur.
Hmm. O kötü oldu. Garen flash, Lee Sin flash.
üç tap.
Aynen. Tamam. Bekle bekle, bizimkileri bekle. Yani orada bana kaynak çok harcadılar ya. Drake falan çıkacak yani. Lee Sin flash, Garen flash, Garen ulti, Lee Sin ulti. Güzel. Drake öncesi bunları almamız çok tatlı oldu.
dört var. Bayağı var.
Kanka sen top'a çık. Oradan Drake'e gelirsin teleport falan gerekirse.
Hı hı. Diğerinin yok.
Ben dümdüz yürüyeyim buradan. Top'a geliyorlar. Botta bizimkiler ölmez umarım. Ne yapıyorlar izlemiyorum şu an.
Yok kazanıyorlar.
Çok güzel. Gel hemen Drake'e. O üçüncü Drake'i de aldık. Vadi gidecek büyük ihtimalle kanka. O taraflarda dikkat et. Oralardadır bunlar.
Hı hı.
Sanmıyorum buraya gelirlerse T P koyarsın winleriz.
Orayı salıyorlar gibi geldi bana.
Ben aynen aynen Lee Sin sattı galiba bir tur.
Jungle'ları da yok. Yo üç top vardı zaten. Niyeyse hiç Ejder'e oralı değillerdi bilmiyorum.
Evet. Evet, rotasyonu yanlış yapıyorlar ya. Oynayamıyorlar Drake'leri. Hı, İki kişi Gromp kesiyorlar. <laughs> dört bir Garen taşıyabilecek mi? Görelim.
Abi yok onun teke teki güçlü sadece.
<laughs>
O fightlarda bir şey yapamaz ki.
Yani. Malzahar falan burada. Dikkat et dikkat et, oraya girme. Oğlum inatla mı giriyorsun <laughs> oraya ya?
Onlar da güçlü bu arada dikkat edelim.
Evet evet.
Ezreal'ın Q S S'e ihtiyacı var. Malzahar ulti atarsa flashlayıp direkt keserler.
Şu an Malzahar'ın ultisi yok diye biliyorum. Ben gelirsem savaşırız.
Ezreal'a ulaşabileceklerini sanmıyorum çok ya ama.
Ezreal'ın bir eşyası kaldı ya. Dead Dance'i de aldı mı? Tamamdır. Zaten Ekko olmuş gibi duruyor. Bu eşyalarla iş yapar her türlü. Aphelios ultiledi. Güzel, ben savaşıyorum. Jana'ya tek attım. O ne lan? <laughs> Direkt yok oldu çocuk. Gayet iyi. Şu Malzahar'a oynayasım var. Flash'ını aldık. Güzel. Oynarız buraya arkadaşlar. Ama ben C C'den çıkayım da bir Zhonya atayım. Bu ne? Neyse gene arkamdan aldılar. Kanka Baron'u aldınız sanırım. O da ölür orada. Garen'in C C'sinden çıkamadım ya orada susturdan. Ekko'da daha ulti var ya. Büyük ihtimalle ultiyi bekletiyor. Aynen. Çok oyalandık o Lee'sini alacağız diye ya.
Çok iyi. Ah yakındı be.
Damage atmadı. Kritik atmadı çağ biliyor musun?
<laughs> Evet. Çok iyiydi.
yüzde doksan kritiğim var, kritik atamadım kanka.
Anla ki ya.
O yüzde on çalıştı. <clears throat> Adamlar beni nerflemek için her şeyi yapıyor.
İyi denedin iyi.
Çeviklik pelerinin kritiğini falan düşürüyorlar.
Hmm. Garen yeni doğdu.
Diğerini yok orada, oynarız.
Evet. Dört kişiler sanki burada. Benim buraya acil girmem lazım.
Ward var mı? Attım teleportu.
Güzel.
Lee Sin'i fokuslayabilir misin?
Burayı aldım ben. Üç kişiyi tekledim arkada.
Lee Sin birden. O ne yapıyorsun ya Volkan?
İsim bir can. Oynayabiliyor muyuz? Bilmiyorum kanka.
Volkan ne yapıyor?
<laughs> Saçar tohum varsa bu da öldü. Yok. Bakayım. Yok kaçtı bu. Direkt direkt. Dördüncü direkt. Aa ben öldüm galiba. Ölmedim kanka. Bizimkiler orayı alır mı bilmiyorum da siz onu alın.
Aldılar aldılar.
Tamamdır. Çok iyi. Gayet iyi. Baron'u verdik mi biz orada?
Evet aldım.
Tamam bir tek Lee'sinde var herhalde Baron. Oo çalacak mı? Salın salın oynamayın isterseniz oraya.
Çaldırmam ya.
Ekko geliyor. Wow! <laughs> O neymiş ya? İçeride görüş yok muydu onun?
Ee, emin değilim. Bilmiyorum.
Okey. Güzel. Malzahar ultisi yok.
Daha, daha bence en zayıf kanka.
En zayıf olabilir aynen.
Ocean en güçlüsü. Alevle tek attığın için iyi hissediyorsun.
Hı.
Bulut pelerinde bazı şampiyonlara çok yakışıyor.
Aynen.
Swain'de de güzel oluyordur. Mesela Vlad'a falan çok yakışıyor.
Evet ult hem hareket hızı olsun hem C D R olsun falan. Güzel oluyor. Aa ne ya? Bir tane daha Zhonya aldım. <laughs> Dur yanlış eşya. Güzel. Ah! Gene crit gelmedi galiba.
Yo yo crit yüzde yüz. Q çıkmadı orada.
Ne? Q mu çıkmadı?
Çok bir, birkaç saliseyle alamadım adamı.
beşe beş kapışsak sanki direkt winliyoruz gibi.
Win win. Hı hı.
Daha hiç beş olamadık.
Hepimiz güçlüyüz.
Aynen.
Ben bile güçlüyüm düşün.
<laughs>
Ya skor kötü ondan dolayı yani ben bile diyorum.
Olsun kanka sen. Senin çar iki eşyaya zaten çalışıyor. Güzel. Güzel.
Nakap yok takımda be.
Of. Nerede bizimkiler? Geç kaldılar bir tık. Sal abi orayı.
Ekko güzel oynadım.
Ekko da ölmesin.
İnsek yedim ya çıkarken.
Geç kaldı bizimkiler orada.
Evet.
Şimdi top lane'ini bir turn'u falan açar Baron'a geçebiliriz. Bir şeyler olabilir.
O canlı ölmek için çok zorladı.
<laughs> Hiç mutlu değilim adamın <laughs> kulübe bak. Ezreal ulti attı ama nereye attı?
Can ne?
Bence Ekko ölecek orada. Güzel ulti. Yoksa ölüyordu yani direkt. O maviye deneyeceğim. Slow yedi onlar bir tık. Güzel.
Aa, oynayamadım.
Kanka Garen Silence ya.
Neyse ama Canna'yı kesmekte öldürdüm.
<laughs> Aynen.
Devam.
Aphelios güçlü ya. Malzahar R atıyor, Aphelios tarıyor. Oradan direkt bir kill çıkartabiliyorlar.
Çivetman lazım ya. Krim verirsek sıkıntı çıkar bu arada.
Evet evet. Burada da kaybedersek de sıkıntı.
Burada kaybedersek ikisini birden veriyoruz.
Aslında bir pusu mu atsak diyeceğim de. Şuralara gö- görüş lazım.
Teleport atayım mı? Ben Drake'e yürüyorum.
Bizimkiler her an ölecekmiş gibi bir hissiyat var içimde.
Zaman kazanın Drake yapayım abi. Saçma mı?
Değil de orası da wardludur sanki. Aslında midden pushlamak da hoş olabilir. Bunlar barona girmez zaten. Zaman kazanırız hem.
Ben bir botu iteyim. Tipileri yok. Botu iteyim ben.
Aynen aynen.
Kalın orada.
Sen bota in, biz baron deneyelim. Sen üstüne bir iki kişi çekersin orada.
Aynen.
Az bizimkiler de sana geliyor, niye?
Gelme gelme buraya gelme.
<laughs> Gelme oğlum oraya.
Baron site'da oynayacağız.
Yakalanacak ha birisi şimdi Nami. Sana döndüler kanka. Bizimkiler Elder'a mı giriyor? Ne yapıyor anlamıyorum.
Baron'a giderdik.
Bilmiyorum niye şu an bizimkiler buraya geldi. Baron Free'ydi. Kanka burada ilginç şeyler oluyor. Ben savaşıyorum. Cana öldü. Aphelios'a gireceğim.
Burası üç. Kazanmış olmamız lazım.
Aphelios da öldü.
Güzel.
Tamam. Şuna bir yardıma koşayım ben. Tamam, sal burayı. Güzel, Elder Baron alıyoruz şimdi, winliyoruz.
Neyse taretleri düşüyor bu arada.
Gel gel Elder'a gir, Baron alalım. Arkadan oldu, ben izlemedim. <laughs> Malzahar mı ultiledi?
İkisi kafamdaydı ya. Evet. Malzahar Garen artı Lee Sin de çıktı oradan bana döndü pozisyon sonu.
Okey. Hı hı.
O öldürdü. Ona rağmen kaçıyordum.
Abi biz direkt
Üzüldüm.
orayı temizledik ya.
Ha, Yasuo'nun en sevmediğim yönü bu ya. Bazı şampiyonlara karşı hakikaten counterplay yok. Ya ben direkt Civatan alamam mesela ikinci eşya Malzahar için.
Yani kanka.
Çok düşerim.
Evet.
Garen'la savaşamam. Üçüncü eşyaya gidiyorum. Bitene kadar dakika otuz oluyor zaten.
Ya direkt seni counterlamaya yönelik falan şey yapmışlar burada.
Malzahar can, can çıkıyor. Aynen. Lee Sin'in yiyorum abi. Pozisyon dışı kalıyorum. Ne bileyim içeri girdiğimde yanında disengage var. Sürekli Garen soyuyorum falan.
Hı hı.
Yasuo sıkıntılı bir şey. Geriye doğru oynaması lazım o yüzden.
Hı hı.
Takımın arkasında A D carry gibi böyle maçlarda.
Evet evet aynen. Önden birileri girecek, arkadan takılacaksın.
Yani önde işte A D carry'i ne kapatsın ulti atayım falan diye bir dava yok. Adama tek atamazsan worth olmuyor gibi. Ben direkt ölüyorsun.
Oğlum ki herkes baron saldı, ben base'liyorum. Burada oynayamam, hiçbir şeyim yok. Dikkat edin burada.
E tek yedim.
Hepiniz ölmeyin orada. Aman diyeyim, maç biter vallahi. <clears throat> Güzel. Lee Sin zoru denedi. Mid, mid'den gitsek de...
Kadimliyiz, oynardık aslında burayı biliyor musun?
Kanka hiç manam yoktu biliyor musun? yüz manam vardı. Baron'u bana bıraktılar orada. Her şeyimi Baron'u kullandım. Yani bilmiyorum, Lee Sin gitti.
Sana niye bırakıyorlarsa.
Lee Sin diyorum, Ekko gitti, birilerini kovalıyor.
O da öldü, o da öldü. Aphelios öldü.
Ah be.
G G.
<laughs> Ölüyordu bu arada. Açamaz mıyız mid'den? Neyse sizi bekleyelim.
Teleport atacağım direkt bota ya. Size katılırım.
Aynen aynen, bota inelim o zaman biz. <clears throat> Base'leme. Kanka dörde dört kapışırız burada. Senle birlikte. Ekko da mid lane'den pushlar zaten şimdi. Bir tık safe kalalım. Kuleyi açalım önce, dur. Güzel. Şş.
Malzahar çok kanser ya.
Evet, Aphelios'un bu silahları da güzelmiş. Mid'e geçelim. Yalnız wave clear'ları da var yani adamların, harbi kanserler bu arada. Ekko top'a çıkıyor kanka. Top lane'e mi gidiyor? Ne yapıyor bu? Anlamadım. Ne yaptı? Oynayamadı o bu sefer sana. Gayet güzel.
Buran outplay ettim bir tık.
Malzahar beni ultiledi. Tamam. Güzel. Aphelios'u yakaladım. Tamam, tek yedi.
Çok iyi.
Bitirelim oyunu. Gayet iyi. Öldü mü o? Öldü.
<laughs> Güzel.
<laughs> G G. Kardeşim eline sağlık.
Senin de eline sağlık.
Güzel maçtı. Arkadaşlar Tryhard yüksek elo bir maçtı. Hüseyin'le birlikte duoladık. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hüseyin'in kanalı da aşağıya bir yerlere bırakırım zaten. Oraya da gidip takip edebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.